Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İnnemâ ta'a bil ma'ruf. İtaat ancak Allah'ın razı olduğu işlerdedir. Peki ben size sorayım mı? Bugün bizi yöneten yöneticiler, bizim başımızdaki idareciler, Allah aşkına kardeşiniz Abdullah sussun da siz söyleyin. Bugün onlar marufla mı emrediyor? Vallahi hayır. Öyleyse ben de sizden aldığım cesaretle şöyle nida edeyim. Bana yazan kardeşime söyleyeyim. Bugünkü yöneticilere itaat edilmesi gerektiğini savunanlara söyleyeyim. Diyeyim ki kardeşlerim, siz benden bugün helalleri haram, haramları da helal yapan insanlara itaat etmemi istiyorsunuz. Allah bunun neresinden razı? Bugün siz öyle bir şeye itaat edin diyorsunuz ki bana. Vallahi o kimseler Allah'ın helallerini haram, haramlarını da helal yapan demokrasinin bekçiliğini yapıyor. Onlar Allah Azze ve Celle'nin mülkünde Allah'a söz hakkı tanımayan demokrasinin havariliğini yapıyor. Ve bunun bekçiliğini yapanlara benden itaat etmemi istiyorsun. Allah Azze ve Celle'nin razı ve memnun olduğu itaat vallahi bu değil. Değil. Revayı hak mıdır ya? Benden böyle bir itaatın farz olduğunu isteyeceksin, söyleyeceksin. Halbuki kendisine itaat etmemi istediğin kimse Allah Azze ve Celle'nin haram dediği zinayı helal kılıyor. Allah Azze ve Celle'nin haram dediği içeceği helal kılıyor. Benden böyle bir sistemin bekçiliğini, böyle bir sistemin havariliğini yapan bir kimseye itaat etmemi nasıl beklersin? Bu mu sizin itaat anlayışınız? Ha? Vallahi değil. Allah Azze ve Celle şahit olsun ki vallahi de billahi de tallahi de harama davet edene itaat etmeyeceğiz. Allah bize güç versin. Ne demek ya? Sen Allah Azze ve Celle'nin sözünün hakim olmayacağını deklare edeceksin. Onun mülkünde, hanesinde, ardında ve semavatında sözünün ve hakkının olmadığını söyleyeceksin. Buna davet eden adama da benim itaat etmemi isteyeceksin. Ben de derim ki heyhat, ittakullah, ittakullah, Allah'tan kork.
Böyle bir itaattan Allah razı değil. Ama ben aslında onları suçlamıyorum biliyor musunuz dostlar? Vallahi bakın. Kardeşim ayeti yazmış. Ondan sonra altına da şöyle bir dipnot düşmüş. Ya hocam diyor filan hocanın videosunu izlemedin mi? O diyor demokrasi caizdir. Böyle diyor altına da. Videosunu da eklemiş. Ondan sonra diyor ki hocam vallahi şu başka hoca var ya, o da diyor demokrasinin bu şartlarda caiz olduğunu ve diyor başındaki yöneticilere itaatın farz olduğunu söylüyor. Diyor ki doğrucu Davut sen misin? Ben de hakikaten hüsnü zanla diyorum ki vallahi esas suçlu onlar değil. Samimi söylüyorum, esas suçlu bugün masumane, bugünkü yöneticilere itaat edilmesi gerektiğini söyleyenler değil. Hiç mi suçları yok? Var tabii ki ama esas kabahatlıyı söylüyorum. Esas kabahatlıyı söylüyorum. Nasıl ki esas suçlu kundaktaki yavruyu cami avlusuna bırakan annesi ve babasıysa, vallahi bugün asıl suçlu temiz ümmeti Muhammed'i demokrasinin kucağına bırakan alimler, yöneticiler ve kanaat önderleridir. Çünkü bu ümmet demokrasiyle ve laiklikle yıllarca barışık değildi. Doğru mu? Kim barıştırdı? Hı? Bugün okuyoruz. İşte bugün yıl dönümü. Şer'ir günün yıl dönümü. Hilafetin ilga edildiği ve cumhuriyetin ilan edildiği. Bugünümüzü öven ve fazilet diyen alimler yok mu? Var. Peki bize demokrasiyi kim sevdirdi? Bence asıl suçlulara bakmak lazım. Doğru mu? Ümmeti Muhammed'in nazarında demokrasi ve laiklik repertuarlarında yoktu. Kelime hazinelerinde bundan 50 sene önce sorduğun zaman deseydin ki ya demokrasi ne? Sana ne derdi? Karın doyuruyor mu? Bilmez. Ne bilsin Mehmet amcam, Ramazan amcam? Ne bilsin? Bence var ya, gelin bu gecenin en hayırlı azışı olsun. Biz bugün nasıl ki cami avlusuna masum çocuğu bırakan anne ve baba asıl suçluysa, bugün ümmeti Muhammed'i yıllarca demokrasiyle barışmamış Müslümanları demokrasinin kucağına bırakan ve bırakanlarda arayalım asıl suçluyu. Suçu. Allah Azza ve Celle Köklü Değişim Dergisi'nden razı olsun. Daha bugün yayınlanan bir anket konumuza ne kadar da isabet buyurdu değil mi?
5000'e yakın insan üzerinde yapılan bir anket araştırması ki ciddi bir anket araştırması. 18 yaşından küçükler dahil edilmemiştir. Anketi yapanlar akrabalarına dahil etmemiştir. Çok ciddi sokağın nabzını tutularak yapılan bir ankette demokrasi sizce İslam'dan bir parça mıdır sorusuna Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bu ümmetin evlatları %70'i demokrasi İslam'dan değildir demiştir. Ama ümmet git gel ya öyle de şu hoca bir şey olmaz dedi. Ne yapsın Ahmet amcam? Ne yapsın Mehmet amcam? Demokrasiyi sevdirenler değil midir asıl suçlu? Vallahi öyle. Biz de bize haramı sevdirenlere itaat yok. Allah'ın izniyle. Asıl suçlular onlardır çünkü. Gemide yolculuk yapıyormuş İnsanlar, kocaman bir gemi tabii. Asıl suçluyu anlatacağım ya. <laughs> Biraz tebessüm edelim dostlar. Deniz ve gemi, kocaman bir gemi, insanlar yolculuk yapıyor. Ama tam denizin ortasında, yolculuğun orta yerinde hava dönmüş. Bir fırtına, bir yağmur, dalga, rüzgar. Tamam, gemi alabora olmamış ama durum çok ciddi. Herkes bir yerden tutunurken orada güvertede birisinin ayağı dengesi kayınca denize uçmuş. Aman Allah'ım. Boğulmak üzere, imdat, imdat. Yolcu aşağıda denizde çırpınıyor kurtulmak için. Tabii hemen kaptan müdahil oluyor olaya. Tayfalarına diyor ki atlayın. Atlayın diyor, hemen şu yolcumuzu kurtaralım bir zarar ziyan gelmeden. Atlayın. Ama fırtına, rüzgar, gemi tam böyle bir kıyamet mahşer vakti gibi aynı. Herkes bir telaş içerisinde. Tayfalardan kimse atlamaya cesaret edememiş. Kaptan demiş ki vallahi bana hiç bakmayın demiş. Ben zaten yaşlı başlı bir adamım. Demiş ki tayfalarına atlayın, hiç mi Allah'tan korkan biriniz yok, atlayın demeye kalmadan ikinci kattaki güverteden 70 yaşında bir amca atlamış. Zor şer uzatmayalım. Yolcuyu çıkarmışlar. Hayatını kurtarmışlar. Artık derin bir nefes aldıktan sonra tabii bütün kocaman gemi müfredatıyla birlikte yaşlı amcanın yanına gelmiş. Demiş ki amca vallahi tebrik ederiz ya. Hiç kimse cesaret edemedi. Hiç kimsenin yapamadığı, hiç kimsenin yapmak istemediği şeyi yaptın demiş. Kaptan da tutmuş adamı bir güzel kucaklamış. Demiş ki vallahi taltif ediyorum seni. Tebrik ediyorum seni. İyi ki kurtardın, iyi ki varsın. Neyse uzatmıyorum. O arada yaşlı amca hafif kafasını kaldırmış. Demiş ki lan kaptan, onu bunu bırak demiş, beni aşağı iteni bul. <laughs> Bilerek atlamamış yani. Vallahi bu ümmet demokrasinin kucağına kendiliğinden gelip oturmadı. Bize demokrasiyi sevdirenler asıl suçludur. Doğru mu? Öyleyse kimin suçlu olduğunu bileceğiz inşallah dostlar. Dolayısıyla bu harama teşvik eden, haramda yarışmak için bizi çağıran, Allah'ın helallerini haram, haramlarını helal saymaya davet edenlere icabet etmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Son konu ise ne dedik? Az toplum.